Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft, Minecraft. Bekleyin, arka planı açayım. Ve yanımda sadık arkadaşım Recep Buğra var. Tabii sağ kolum değil ama olsun. Bu takımın lideri benim zaten. Takımın lideri benim. Gel ben buradan kazmaya başlıyorum. Işığı açsanıza ya. Takımın lideri benim zaten, benim. İşi açın bir ya. Bir görünürsün ya. Neredesin? Seni görmüyorum. Yani oradasın. Bekle, oyun fena kasıyor ya.
Dur, korkudan ölüyordum. Korku filmi izledim. Siccin dört.
Sicin mi? Öyle bir, öyle bir korku filmi mi var?
Evet, Türklerin yap Türk yapımı korku filmi.
Benim tek... Bence çok korkunç değil.
Çok korkunç.
Sen o, sen ona korkunç diyorsan on üçüncü Cuma'yı izleyeceksin. Cuma. on üçüncü
Çok ses ya, var ya, yankılanıyor, çok güzel oluyor.
Bence Outlast oyna sen eğer ona korkunç diyorsa, çok korkunç oyun. Vallahi koşuyorsun önünden.
Reco,
Önüne psikopat birisi çıktığını
Ne?
bilgisayarda oynayacağız biz.
kısım.
Beyza falan geldi.
Tamam.
Açsana.
Öldü.
Açın oradan, basın siz.
Şu anda video çekiyoruz da.
Yok, siz açın ya.
Hadi açın. Hadi öldürdün mü?
Ne diyorsun?
Hadi gel.
Minecraft.
Oyun.
Ama da Recep olan ablalara geldi işte.
Evet.
Gelin arkadaşlar.
Oha.
Gelin gelin, Recep olan ablalara geldi. YouTube, YouTube'da video çekiyoruz.
Birisi değil. Tek birisi değil.
Evet, birisi değil o kadar. Lan, lütfen dikkat edin.
Yani sıkıntılı mısınız siz ya?
Video çekiyoruz.
Tamam. Çekin.
Evet hadi gelin. Hadi Recep Ulan neredesin?
Aç oradan bas.
Tamam.
Recep Ulan neredesin?
Açık mı?
Aa, arka, arkamda koyun var.
Çok iyi. Hayır,
Koyunda artık koyun eti de çıkıyor.
Recep Burak nerede açılıyor?
Sürümü.
Ben bunu bilmiyorum ya.
Şurada şey var, kasa var. Kasadan açın.
Bu yeni sürümde artık koyunlardan et de çıkıyor.
Bak şimdi ben bir kut oynayacağım. Ondan sonra hepiniz birer kut oynayacaksınız, tamam mı? Tamam. Sana göstereyim sen.
Yeni hesap açsan.
Yok, ona yeni hesap açmaya gerek yok.
Ne?
Benim hesabımdan aldım. Minecraft oynuyor.
Evet, hatta video çekiyoruz artık. Bunu internete atacağım ben.
Oo, bunlar işleri ilerletti.
on beş abonem var.
<laughs> Hala. Bir tanesi benim arkadaşlar.
Hmm.
Bir tanesi benim.
<laughs> On üç kişi kim acaba?
Aynen. Sence de biz on beş tane on dört tane abonem var.
Hadi ya, bassanıza. Sinirlen.
Hadi gel Recep Ulan neredesin ya?
Efe bizimle konuşuyorsun ya, o bu videoda çıkmıyor mu?
Evet, çıkıyor şu anda.
Ay, ünlü olduk. Bizim konuştuklarımız çıkmıyor mu?
<laughs> Evet.
Aa, köy buldum.
Aha güzel, nasılsın? Seni bulamıyorum.
Ne?
Köy çok nerede bulunuyor? Lan bu ne? Şu an arka plandan çıktı zaten. Sinirimi görmeyiz kızım. Neredesiniz? Köy nerede?
Nerede? Yasin.
Köy nerede?
Bir yer şöyle ilerledim, bir yerde buldum ben.
Şey, Murat'ın amcaoğlu.
Söyle bana nasıl yerde? Fırıncı evine girme.
Ee, eniştenin amcaoğlu Giray.
Eşyaları birlikte alırız.
Bir bakacağım eşyalara.
Toplamda Giray. Mustafa. Bir de Yasin.
Oo.
Üç onlar köyde henüz fark etmiyor.
Eşyaları birlikte alalım. Daha hiçbirisini alma.
Hayat kötü.
Hiçbirisini alma.
Hmm.
Birlikte alalım.
Sen de bekle. Sen söyle bana neredesin?
Recep Burak şurayı açar mısın hadi ablam?
Ben şu anda hilal gibi olan yerdeyim. Hilal gibi.
Koordinatlar, koordinatlar var mı orada?
Yok bu oyunda artık. Bu sürümde yok hala. Bu sürüme daha koordinat gelmedi. Daha, daha bu sürümü yeni oynuyor da.
Şey var mı?
Ne?
Ha, takas varmış.
Artık takas var. Evet. Yeni sürümde gelen bir özellik de.
Şuradan sömüreyim mi?
Etrafına bak, beni görüyor mu? Ha gördüm ben de köyü. Bekle geliyorum.
Recep Burak hadi ablam ya.
Abla mı? Bu saçma ne ya? Anlayamadım. Gıla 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 gıla. Ha ahtapot yiyordum.
Ne? Dokuz doğru yirmi dört yanlış mı?
Hadi gelin. Hey siz, hey siz, siz Almanca dersi görüyor musunuz?
No. No, no, no.
He, biz görüyorum. İyi not aldım Almanca dersinden bayağı.
Beşte altı
Altıya giderken lahmacun mu gördüm?
Hangisi takas atacaksın?
Recep Burak ya hadi ya.
Ha, doğru.
Ya kasaya bas işte.
Ben İngilizce biliyorum.
Ya ben kasaya
Almanca biliyorum. Çok görmedim.
kasaya basmışlar.
Tamam o zaman bunu açtık.
Ya bak şu bilgisayara bak, çocuk sinirleniyorum. Recep Burak hadi. Bak. Ya nasıl
No.
Ya işleri ilerlettik kızım.
Aa doğru. Benimki ta- bizimki takılıydı da.
Recep Buran neredesin? Sana gel bir şey vereceğim.
Ben şuradan bir tane.
Ben, ben size bak şimdi ne yapacağım.
Sen
Recep Buran neredesin? Gel bak. Gel ben sana bir şey vereceğim.
Sen tak onu.
Tamam ben arkadan takayım evet.
Sen tak onu. Ben oraya takayım.
Aa, tamam. Evet arkadaşlar, Recep Buran'a bir tane şey, bir eşya vereceğiz. Recep Buran neredesin?
Buradayım.
Bekle sana şey vereceğim. Bunu.
Bak şunu şöyle bir alın.
Al.
Recep Burak şurayı aç hadi ablam.
Lan yine giydim ya. Yeni sürümün kötü yanı. Basılı tuttuğunda giyiyorsun.
Al Efe.
Almayayım sana, şarjım benim çok. on dört oldu.
O zaman onu çek.
Açamadık ya.
Gel ver vereyim. Hop. Al bakalım.
Onu açmıyor.
Raf, raflık burada mıydı?
Recep Burak.
Sen buradaki tüm rafları alıyoruz.
Evet şu bilgisayarına bir bakar mısın?
İşimize yarar.
Şimdi onu taktın ya, şunu aç şuradan. Biraz önce bastığın yerden. Bu birazdan açılır.
Hmm, evet ben bir... Hey, odada var mı?
Gel burayı ev olarak kullanalım.
Buraya mı?
Evet.
Rengi gitmiş bunun Recep Buğra.
Tamam bekle, ben kendime hemen...
Hayır orayı değil, fırıncı evini.
Recep Buğra rengine bak şunun be.
Olur. Tamam.
Tamam.
Ben şuradaki kütüphanedeki tüm kitapları alıyorum.
Rengi de güzel.
Ben şu, şu crafting table'a gir. Ben şurada böyle kendime bir altın balta yapayım. Başka bir şey de zaten altın.
Olmuyor. Olmuştur herhalde. Bu kimin telefonu?
Ama ya söyleyeyim. Bunu isterseniz yayınlamayabilirim. Canlı yayın, yayın değil bu. Canlı yayın.
Recep Buğra.
Peki ben şuradaki şeyleri alıyorum.
Hmm.
Gördün mü?
Cübra bekle, ben şuradan yünleri kapayıp geliyorum.
Keşke şeyde de bunlar var.
Kapayıp.
Gözle var yani.
Ha, gel gel, inek buldum. Yiyeceğim.
Tamam, açılacak.
Recep bana kaç tane derin var?
Sana ihtiyacım kalmadı.
Evet ya, nerede crafting table?
Ben bu şeyde şeyde bir tane crafting table var kütüphanecide.
Ben, ben bir sürü deri aldığım şey için.
Ney?
At.
At için deri mi?
Ne fazla?
Şey yo şey at at
Hayır ya, canlı yapacağız.
Açsana aynen aç hadi.
şey deri deriden olmuyor ki şey.
Şuradan bir enter'a bas kanka.
Oluyor bak.
Bakayım.
Enter.
Tamam tamam.
Zırh için.
Aa, deri atsın.
Kaktüs lazım şey yapmak için.
Neco şuna bak bir.
Ne yapıyorsun sen? Bozacağım, bekle.
Kaktüs lazım ve kendi evimizi yapalım bence.
Error verdirme.
Burası ev olmasın. Burası ev olmasın bence.
Şuna bak bu ya bu çıktı gerizekalı.
Bu bilgisayar niye böyle?
Hep böyle değil mi?
Burası, buraya ev yapmayalım bence ama her şeyini sömürelim.
F bire basacaktın orada. Bekleyin.
Senden mi açsak ya?
Niye? Bana kimse gelmiyor.
Bir şey olmaz. Biliyorsun kimin geldiğini. Haber uçması.
O şey gözükürse, o şey gözükürse şuna basacaksın.
Hadi gel başka bir yere ev yapalım. Başka ev yapalım önce bir yere. Ev yapalım bence, ne dersin?
Hadi ya.
Benden de aç, iki yerden de aç.
Senden açacağım.
Sana da girenler Eda.
<laughs> Yenimiz hoş geldin.
Anan uyuyacak bence, biz buradan gidelim.
Babaanne.
Anan uyuyacak.
Benim karyoru kırın.
Ne kıracağız Allah sinirlendirme beni.
Ha. Camdan aşağı atın, gidin bu karyoru alın gelin.
Olur.
Hmm.
Bura babaannenin odası mı?
Evet.
Evet.
Tabii oğlum.
Babaanne gelişmiş. Delirmiş.
<laughs> Delirdi sanki, delirdi.
Kimde?
Ne şuradaki şey kasap sanırım.
Ya hadi aç.
E, eğer mi kaktüsle yapılıyor?
Evet, e, kaktüsle yapılıyor.
Bu bilgisayar niye böyle?
Kaktüs bulman lazım yani.
Evet arkadaşlar, bugün yine.
Hep mi böyle gözüküyor? Ne oluyor lan?
Bardakçıda. Efe burada mı?
Evet burada dayı.
Evet.
Efe bir gelsene.
Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.
Efe mi aldı?
Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Sen seversin. <laughs> Evet baba.
Hadi çıktı senden açalım.
Evet gel.
Ne bileyim ben. Kanka şuna bir basabilir miyim?
Alo.
Onda mı? Tam o şu an yükleniyor.
Ben ay daha iki yerden de aç. Allah cezanı.
Evet arkadaşlar geldi. Bekle, kaç dakika kalmış video?
Hemen ondan açtım açsana.
sekiz dakika, tamam. Daha var videonun. Kaktüs lazım. Recep bana neredesin? Seni yine kaybettim. Oyun ha aşırı kasıyor.
Al Eda.
Oyunda fazla lag var. Aşırı fazla lag var.
Canlı yayındayım şu an.
Hiçbir şey doğru düzgün yapamıyorum.
Neden? Senden açtım. Kimin bu?
Benim.
Klavyeye getirip e, eğer iki tane alsana.
<laughs> Böyle yaptın.
Tamam bekle.
Yanlış değil.
Ayarlar.
Kanka dün an, ay, sabah anlattım ya seni abi.
Bir tane dev yapacağım Minecraft'ta. <laughs> Yaparım.
Ben
He.
Tahta al yeter.
On, kaç Eda'dan bir yaş küçük.
Hilelere devam et.
Kim geldi?
Ali ile.
Game mode bir yaz o zaman.
Game mode bir, bir yaz, yazamıyoruz ki.
Kızlar hoş geldiniz.
Hala hala bu özellikleri koymadılar yeni sürüm olmasına rağmen.
Şarkı açmak yok. Arkadaşlar.
Şimdi uçuyoruz. Sen uçabilirsin artık. Huhu, şuraya bir ev yapayım hemen.
Uçamıyorum.
Hı hı.
Sen çünkü gireceksin şimdi ayarlara.
Daha demin anlattım. Kim geldi? Güray hoş geldin. Büşra abla hoş geldin.
Evet, sen noobsun. Ben hemen şuraya küçük bir ev yapayım ilk önce.
Tam eğer yap. Eğer al iki tane.
Gülmünaz abla hoş geldin.
Cıgıt cıgıt cıgıt.
Bana bir tane eğer at. Ya
Yanımda
Tamam.
da kaktüs.
YouTuber'lar olunca.
Bir tane eğer at, bir tane de kaktüs.
Kaktüsün, kaktüs yapıldığından ama emin değilim, onu söyleyeyim yani ya almayacağım.
Sen yapamıyorsun gibi.
Ben direkt şuraya güzel bir ev yapacağım kendime.
Yönetmen kısa yok.
Hadi buraya gel, yanıma gel.
Yaşamıyorum.
Yemek alacağım ben şimdi buradan Gravity'den, hadi gel.
Öpücükler sizlerin olsun.
Güray hoş bulduk dedi.
Nasılsınız gençler? Hamilelik nasıl gidiyor abla? İnceden inceden böyle. Kim var?
İki kişi var.
Büşra ablayla Güray'dır.
Ben kaybettim seni ya.
Evet.
Nasıl bildin?
Nasıl kaybettin ya?
<laughs>
Şuraya koysam mı? Ama bu sefer de yazılanları okuyamayız.
Uçuyorum havaya. Bul beni. Artık buradaydı gözü yani.
Bir daha beni göstermene gerek yok. Kendini göstersen beklediğin insanlar var.
Neredesin? Sen neredesin ya?
Of.
Köy, köyün aramı.
İlker paketleri yoksa ben atayım ya. Yemin ediyorum.
Gittiğin yerine geri dön.
Bak sekiz yüz seksen iki kilometre yol yapmışım.
Geri dön.
Ayak
Gittiğin yerden geri dön.
Nereye gittim?
Vay.
Ya ne yapıyorsun lan?
Ayak.
Niye böyle yapıyorsun?
Recep Buğra yüz on beş.
Zombi seni şimdi yiyecek yiyecek yiyecek. Ya başka mı aç ya?
Ben
Evet
Kardeş gidiyor
açayım.
arkadaşlar, bu
Hediye
mu?
videoda bu kadardı.
ablacığım yatıyorum. Çok şükür bir sıkıntı yok.
Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Siz nasılsınız? Dün dedem
Hadi çıkalım. Bye.